İstanbul Avcılar Küçükçekmece Gölü yakınındaki eğitim ve test sahamız hazır hale geldi arkadaşlar. Şu mermer parçasının olduğu yere yaklaşık iki metreye e, çemberler gömüldü. Şuradaki mermer parçasının olduğu yere boşluk alan taramanın ve cihazların testi için e, bidonlar gömüldü. Hemen altına güveç içerisinde bakırlar gömüldü. Hemen onun altına tuğlanın görüldüğü yere e, yaklaşık dört metre, dört buçuk metre civarına büyük e, demir e, varil gömüldü.
Aras Kargo.
Şuraya da bakır levha gömülecek yarın.
Yazabiliyor musun?
Güveç içerisindeki bakırla çıplak toprak arasındaki bakıra cihazlar nasıl bir tepki veriyor bunu anlayacağız. Artık kıyaslayarak, görerek cihazları alabilmek için test sahamız kısa sürede hizmetinizde olacak arkadaşlar.